Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle bugün Hazreti Adem'in kıssasını bir nebze konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim kulluğuna kabul eylesin. Rabbim razı olacağı bir hayatı yaşayabilmeyi her birimize nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Rabbim Maide suresi yirmi yedinci ayeti celleden itibaren Hazreti Adem'in iki oğluyla ilgili kıssasını anlatmaya başlar. Buyurur ki, Estaizu billah, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını gerçek olarak oku, hak üzere oku. Kaynağı sağlam olarak, çünkü vahiyden almış olduğun bilgiyle oku. İz qarraba kurbanen. Hani o ikisi birer kurban sunmuşlardı da fetukubbile min ahadihima, o ikisinden biri için o kurban kabul edildi. وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Ama diğerinden kabul edilmedi. Şimdi değerli kardeşlerim, burada Rabbimiz kurban kelimesini kullanır. Yakınlaşmak maksadıyla ortaya konulmuş olan bir eylem. Karraba, hani o ikisi e, yakınlaşma babında, yakınlaşma amacıyla, yakın olma amacıyla bir kurban e, sunmuşlardı, adamışlardı ki Hazreti Adem onlardan. Şimdi o e, aralarındaki ihtilaf neydi konularına çok fazla girmeyeceğiz. Ama e, kısaca şunu söyleyebiliriz. Yine de ikisi arasındaki ihtilafın temel nedeni dünyevi meselelerdi. Bugün bizim yaşamış olduğumuz dünyevi meselelerin nasıl ki bizim aramıza girip de insanlar arasında derin ihtilaflar ortaya çıkarabiliyorsa, daha Hazreti Adem'in iki oğlundan itibaren başlayarak birisi iyi tarafı, birisi kötü tarafı temsil eden bir mücadelenin başlangıcını bize ifade eder. Hak ile batıl mücadelesi de denilebilir ama dünyevi anlamda ortaya çıkan menfaatlerin paylaşılması babında ortaya çıkan ihtilaflar da e, denebilir ki bugün küresel anlamda İslam'a karşı duranların ortaya çıkarmış olduğu bir e, ihtilafın yanında Müslümanların kendi arasında kendi arasında yaşamış oldukları dünyevi menfaatlerin paylaşımı hususundaki ihtilafların varlığını biliyoruz. Biraz bu konu e, önemli bizim açımızdan.
Kâle le'aktulennek. Kurbanı kabul edilmeyen, ki tefsirlerimizde Kabil olarak geçer. Ona diyor ki Habil'e, seni muhakkak ki öldüreceğim diyor. Niye? Sebep, Allah senin kurbanını kabul etti, benimkini etmedi. Kale, Habil de diyor ki innema yetekabbalullah, ancak ve ancak Allah kabul eder. Kimden? Minel muttakin, kendisine karşı sorumluluğunu tam olarak yerine getirebilen veya getirmeye çalışan dememiz belki daha uygun olur. Çünkü dört başı mamur bir takvadan söz etmemiz insan açısından çok da mümkün olmaz. Ama en azından ona yakınlaşma, ona yakın olma, o takvayı e, süreklilik e, gerektirecek şekilde e, yerine getirmeye çalışmaktan söz edebiliriz. Ki Allah Celle Celaluhu Habil'in ifadesi diyor ki ancak kendisine karşı sorumlu davranıp buna göre amel işleyenlerden Allah kabul eder. Az olur çok olur, bu çok da önemli değil. Önemli olan kişinin kendi elinde bulunanı takva üzere sarf edip edememesinden kaynaklanır. Şimdi takva. Takvaya geçmeden önce, ki bu bizim için aslında bütün bir hayatı e, kapsayan, neyi niçin yapmamız gerektiğinin temel noktasıdır takva. Bunun öncesinde şuna değinmek istiyorum. Rabbimiz kurbandan bahseder. İki oğlunun da kurban adadığından bahseder. Ama bugünkü bizim anladığımız anlamda bir kurban vazifesi değildir bu. Yani bir büyükbaş hayvanı veya küçükbaş hayvanı alıp da kurban bayramında yaptığımız gibi boğazlamaktan ibaret olan bir kurbandan bahsetmiyor Rabbimiz. Peki neden bahsediyor? Mutlak olarak bir kurban ifadesi kullanıyor. Peki Hazreti Adem'in iki oğlunun kurban olarak ortaya koydukları amel neydi? Kendi yaptıkları meslekleriydi. Evet, tefsirlerimizde Habil'in hayvancılıkla, Kabil'in de tarımla uğraştığı söylenir. Habil, madem ki Allah bizden bir kurban adamamızı istiyor, kurban sunmamızı istiyor, bir eylem olarak kendisine neyle yaklaşmamızı denemek istiyor, o zaman ona en güzeli yaraşır. Alır yetiştirmiş olduğu o hayvanların en güzelini kurban olarak sunar. Peki Kabil ne yapar? Bugün belki sözlerimize yansımayan ama eylemlerimizde çok açık ve net olarak gördüğümüz, dünyevi bir karşılığı olmayan, işte zekatından, öşüründen, işte sadakasından, fidyesinden e, tutun, hangisini ele alırsak alalım, dünyevi bir karşılığını peşin olarak almadığımızı düşündüğümüz herhangi bir eylemi yaparken bu e, uhrevi bir anlamda karşılık beklediğimiz bir şey olsa dahi Zihnimize yansıyan ve o zihnimizin eylemlerimize dökmüş olduğu elimizde bulunanı elimizden çıkarıp hem o arada sadaka da vermiş olmak kabilinden eylemlerin varlığını biz Kabil'de görüyoruz. Ne yapıyor? Madem ki bu Allah'a gidecek, bunun dünyanın dünyaya dair bir karşılığı yok, bir menfaat elde edemeyeceğim ki malımı da kaybedeceğim. Ki zihin dünyasını okuduğumuz zaman yapmış olduğu eylemden bunu anlıyoruz. Alıyor kendi yetiştirmiş olduğu ürünlerin en yaramazlarını, hani illa en tuğmidu fihi diye ifadesini bulan, gözü kapalı olarak kendisinin alamayacağı, almak istemeyeceği veya bugünkü tabirle kullandığımız zaman alıp da evine götürdüğü zaman çoluk çocuğunun kabul etmeyeceği, belki de bir dünya fırça yiyeceği, bunları niye getirdin, kim yiyecek bunları dercesinden bir fırça yiyeceği eylemleri sadaka olmak veya fidye veya zekat olarak e, sarf etmeyi düşünebildiğimiz bir alanı bize anlatıyor Kabil. Böyle olunca ki innemel a'malu bin niyat hadisi şerifinden de yola çıkarak amellerin niyetlere göre, yani ni, niçin yaptığının kastına göre değerlendirileceğini de düşündüğümüz bir ortamda Kabil'in zaten Allah'ın rızası diye bir derdi olmadığını, sadece elindekini kaybetmek istemediğini, kaybedecekse de işine yaramayanları kaybetmek istediğine dair eyleminden onun takvaya ulaşmak diye bir niyeti olmadığını ki e, ortaya koymuş olduğu, kurban olarak sunmuş olduğu şeyin de Allah tarafından Celle Celaluhu kabul edilmediğinden anlıyoruz. Peki ne oluyor bunun sonunda? Kabul edilmediği kendisine bildirilince kendi nefsine dönüp de bir öz eleştiri yapmaktan ziyade karşı tarafı sorumlu davranmasının getirmiş olduğu bir güzellik, sorumlu davrandığından dolayı almış olduğu bir ödül olarak düşünmesi gerekirken bunu da bir tarafa bırakıp sanki sorumlu davranmasının cezasını kendisi çekiyormuş bir eda ile kâle le'ektulennek, seni muhakkak ki öldüreceğim diyor. Halbuki insanın şu kıssayı okuduğu zaman alması gereken derslerden bir tanesi, acizane şunu düşünüyorum. Ya benimki niye kabul edilmedi sorusunu sormuş olsa, yani onunki kabul edildi de benimki niye edilmedi? Yani benim ne eksiğim var? Allah ki e, muhatap olan Allah'tır. Yani sunulan Allah'tır, karşılığı beklenen de Allah'tır Celle Celaluhu. Niye ondan kabul edildi, benden edilmedi sorusunu sormak gerekirken hiç bunlara e, girmeden e, seni mutlaka öldüreceğim. Çünkü sen de mesela şöyle de düşünebiliriz. Yani şunu mu demek istemiştir acaba? Sen de benim gibi malının en güzelini vermemiş olsaydın, benim gibi düşünmüş olsaydın, aslında yani senin suçun benim gibi düşünmemektir Mi anlamamız gerekiyor. Çünkü bunların hepsi bunun içinde var. Yani şöyle düşünelim. Eğer Habil de Kabil gibi düşünüp malının en kötüsünü vermiş olsaydı onun da kurbanı kabul edilmeyecek. Belki Kabil'le aynı statüde olduğu için bir sıkıntı olmayacaktı. Yani onu öldürmeyi düşünmeyecekti. Ama kendi nefsinde Allah Celle Celaluhu olan muhabbeti, ona olan sevgisi, haşyeti, ondan olan korkusundan dolayı ve onu razı etme e, iştiyakından dolayı Habil'in ortaya koymuş olduğu eylemi Kabil'in farklı anlamasından dolayı ortaya çıkan bu işte bu hak batıl mücadelesi veya e, Allah'a Allah'ı razı etmenin ön plana çıkardığı, Allah'ı razı etmeyi ön plana çıkan, çıkaran insanların toplumda ortaya koymuş olduğu doğru davranışların nasıl da yanlış anlaşılabileceğinin bir örneğini göstermiş oldu. Takva. İşte değerli kardeşlerim, takva dediğimiz şey de işte tam olarak budur. Nedir? Allah'a karşı sorumlu olduğunun bilincinde olmak. Şimdi e, hani bizim te, hadis kitaplarımızda yazar ya, e, işte takva nedir diye sorulan bir soruya, işte sen hiç dikenli yolda yürümedin mi e, sorusunun karşılığında evet yürüdüm ama ne yaparsın? Orada ayaklarını, paçalarını yukarısı var. Yani ne kadar az zararla burayı atlatabilirsin o kadar iyi kabilinden bir yol yürürsün ya, işte takva da budur. Dünyanın engebesi, dünyanın dikenli yollarından o cennete giden e, sırat-ı mustakime geçebilmek için ne kadar az zararla bu yolu aşabilirsin o kadar iyi demenin adı takvadır. Çünkü sağdan soldan, önümüzden arkamızdan şeytan aleyhillanenin e, bizzat Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadesinden e, onların sağından solundan, önünden arkasından yaklaşıp onları senin yolundan alıkoyacağım dediği meselede işte insanın takva ile olan yakın ilişkisiyle illa ibadallahil muhlasin, salih olan, muhlas, muhlas olan yani ihlaslı olan kullarıma senin hiçbir şekilde zararın dokunamaz e, noktasıyla bitirilen o hedefe ulaşabilmek için takva dediğimiz o elbiseyi mutlaka ve mutlaka giymiş olmamız lazım. Nasıl giymiş olmamız lazım? Bir defa zihnimizi şununla doldurmamız ve onu zihnimizin düşündüğü başka eylemlerin odak noktası yapmamız lazım. Nedir o? Allah Celle Celaluhu bu işten razı mıdır, değil midir? Bu yapmış olduğum iş beni Allah'a yakınlaştırır mı, uzaklaştırır mı? Bu işi yapmakla elde etmiş olduğum dünyevi menfaatin ahirette olumlu manada bir karşılığı var mıdır, yok mudur? Ki Eğer bu sorulan sorulara olumsuz cevap veriyorsak, yani olumsuz cevap vermeyi zihnimizde, yani en azından şöyle, belki nefsimiz bizi bir şekilde ikna edebilir ama kalbimize imanla yüklenmiş, imanla formatlanmış olan kalbimize sorduğumuz zaman eğer bu soruya olumlu manada evet sen bu işte kazançlısın, e, iman eğer buna imanla yüklenmiş, formatlanmış bir kalp buna canı gönülden evet sen doğru yoldasın diyemiyorsa o zaman bizim kendimizi yeni baştan bir çek etmemiz gerekiyor. Birincisi değerli kardeşlerim, hangi işi yaparsak yapalım, işte Kabil ve Habil'in kendi meslekleri üzerinden ortaya koymuş oldukları bu kurban sunma amelinden hangi işi yaparsak yapalım, o yapmış olduğumuz işte eğer insanların bir faydası ortaya çıkıyor ve insanlar görmüş oldukları o faydadan dolayı size Allah razı olsun canı gönülden bunu söyleyebiliyorlarsa bilelim ki biz aynı Habil'in yapmış olduğu eylem üzerinden sürekli Rabbimize kurban adıyoruz demektir. Ve kurbanı kabul ediliyor demektir. Ama bunun tersine düşündüğümüz zaman eğer yapmış olduğumuz işten dolayı insanlar memnun değil, insanlar bu işten zarar görüyor ve e, o görmüş oldukları zararın neticesinde size e, Allah razı olsunu canı gönülden söyleyemiyorlar ise işte o zaman burada da bir kabilleşmeden söz edebiliriz ki Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Özetlersek değerli kardeşlerim şunu söyleyebiliriz. Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssası bize Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Bunun ilerleyen ayet-i celillerinde de işte bu e, kısas cezasının, işte adam öldürmenin karşısında yapılacak olan eylemin ve onun cezası da anlatılır. Ki bu Kabil'le başlayan bir süreçtir. Ama onun öncesinde ilk almamız gereken derslerden bir tanesi, hangi işi yapıyorsak yapalım o işin hakkını vererek, o işin gereklerini yerine getirerek ve hem insanların size teşekkür ettiği, bize teşekkür ettiği ve olumlu manada almış olduğumuz bu teşekkürlerin, bu Allah razı olsun dualarının Rabbimizin katında bir karşılığının olduğu bilincini e, bilerek, hissederek yaşamak. İkincisi de e, zihin dünyamızı Allah'a olan sorumluluğumuzun bilinciyle donatıp ona göre bir yol haritası çizip ona göre yaşamaktır. Ki eğer çizmiş olduğumuz yol haritasının e, belirleyicisi imanımızla beraber onu süslediğimiz takvamız olmazsa o sırat-ı müstakim dediğimiz dosdoğru yol, yani cennete çıkaracak, Rabbimizin rızasına ulaştıracak o yola ulaşmamız çok da kolay olmayacaktır. Rabbim Dünyada yapmış olduğu eylemleri kabul ettiği kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim yapmış olduğu eylemleri takva ile süsleyen kullarından olabilmeyi ve bu takva ile süslediği eylemlerin sonucunda e, rızasını kazanıp da e, hoş